Eyüp maçına geldik. Galatasaray'da Fatih Karagümrük oynuyor. Fenerbahçe'yle aramızdaki puan farkını görüyorsunuz. Onlar maçını oynamışlar. Onların puanı yetmiş beş, bizimki yetmiş sekiz. Çok puan farkı yok diyebilirim. Kapatılabilir bu. Eyüpspor'u yenebilirsek harika olacak. Gedson'un sakatlığı var galiba. Sesler'a sert savunma yapalım dediler. Yapalım abi. Hücum ağırlıklı da pozitif futboldan oraya çevirdi. Yaptık, tamam. Gedson neyi vardı abi bu arada? Gedson sakatlanmış mı? Nerede kendisi? Hmm, çok büyük bir sakatlığı yok. Okey. Kadromuz bu şekilde. Dışarıda bıraktığımız biri var mı diye bakıyorum. Hayır, yok. Bu maçı kazanırsak şampiyon olacağız. Hadi bakalım. Elimizden geleni yapma zamanı. Eğer bu maçı kazanırsak Süper Lig'de şampiyonluğumuzu ilan ediyor olacağız gençler. Ee, ne diyoruz? Bunu dersek olmayacağını biliyoruz. Galibiyet bekliyoruz abi. Galibiyet. Bence şampiyonluk sadece bir galibiyet uzakta. Hadi gör, çocuklar göreyim sizi tarzında bir şey söylememiz daha mantıklı olacak. Alistan git konuşabilirsin. Abdullah Avcı Eyüpspor'un başındaymış. İrfan Can Eğribayat oraya gelmiş. Vay vay neler olmuş öyle. Emre Akbaba hala oynuyor. Mehmet Ram orada. Vay vay vay. İlginç bir kadroya sahipler. İlginç bir teknik direktör seçimi yapmışlar. Arda Turan neden yok orada bilmiyorum. Hücum ağırlıklı başladık evet. Yasin, Hakan paslaşması. Orada Demir Ege, Semih, Sadio Mane, Abdülfatabu ve Go. Daha dakika bir oğlum be. Dakika bir daha. Bravo. Yasin. Kafalardan seken top Demir Ege, Semih, Sadio Mane, Abdülfatabu. Bu şekilde oynamanın faydasını görüyoruz bu arada. Sadio Mane'yi iyi izleyin çünkü bu sezon sonu büyük ihtimal gideceklerden biri kendisi olacak. Onları ayıracağız kendisi gibi gözüküyor. En azından Beşiktaş formasını giydirdi kendisine. Sadio Mane bir asist daha mı geliyor? Bert'e yazamadı. Sadio Mane'nin asisti güme gitti diyebiliriz. Kurtarmışlar bu arada. Berte'nin de bir suçu yokmuş. Abdülfatah'ı kullanıyor korneri. Orada Semih. Şerbey orada. Kime gönderdin Semih? Güzel oynuyoruz. Kötü oynamıyoruz bu arada. Bu bölümde beş maç yapacaktık. Bunu da belirteyim. Galatasaray maçı da bir maç daha var. Onu da oynayacağız. Sonraki bölümde sezon finali olur. Bilginiz olsun.
Geliyorlar. Patrick Van Aanholt attı. Neden Patrick'i kapatmıyorsunuz oğlum? Bu adamı kapatmanız lazım aslında. Konsantre düşüşlüğü var galiba. dokuz dakika sonra gol yedik. Neden böyle oldu anlayamadım. Kapatın o bölgeyi abi. Cömertçe atakları harcıyoruz ama bakalım. Bugün daha sonra da görüyorsunuz maçları. Oynanacak maçları görüyorsunuz. Samsunspor'da beşinci sırayı almış. beş puan fark var Başakşehir aralarında. Abdülbatabu'yla serbest vuruş kullanacağız. otuz dördüncü dakika Berke sekti. Orada vuramadı. Kimse yoktu bizden. Demir Ege Tıknaz. Oo. Vay vay vay. Sen ne yapıyorsun paşa? Abdülbatabu'nun asisti, Demir Ege'nin füzesi. Böyle bir gol daha önce görmedik Demir Ege'den. Böyle goller istiyoruz abi. Efektif oluyor ya. Gayet güzel oluyor. Jeneriklik oluyor. Efektif değil de jeneriklik goller oluyor. Yani sezonun özetini yapan olursa kullanılabilir bence bunu. Bizim kanalda henüz böyle bir şey yapan çıkmadı ama eğer yaparsınız gidip izlerim kesinlikle. Sezonun özetini çıkarmak lazım aslında da ona benim vaktim olmuyor. Çünkü çok güzel goller atıldı bizim takımdan ve diğer takımlar tarafından. Yani biraz daha topa sahip olmakta çabalamamız lazım. Yani çok pas kaybı, top kaybı, ayağımızdan çarak falan yaşıyoruz. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir oyuncu değişikliği yapmam gerekiyor. İrfan Can'ı alıyorum oyuna. Semih Kılıçsoy'u çıkartacağız. Emre Gökay'ı alıyorum. Burada Sadio Mane e, çıkacak maalesef. Bu şekilde bir değişiklik yapıyoruz. Yusuf da yerini Yasin yerini Yusuf'un yerine bıraksa daha iyi olacak gibi. Dorgeles Nene de burada Can Bertrami yerine girebilir. Yani ne diyebiliriz? Burada bunu diyelim, ne anlama geliyor bilmiyorum ama böyle bir şey dedim. Bakalım ne olacak, etkisi olacak mı bilmiyorum. İyi oynuyoruz. Kısa oynuyorlar. Kısa paslı gelecekler galiba üzerimize. Orada sarı kartı gören bir defans oyuncuları da var. Cezvanis'e dikkat etmemiz lazım. Bravo Aytuğ. Emre. Orada Dorgeles Nene'yi düşündü ama çok hızlı bir top.
Bakalım kimin atağını izleyeceğiz. Paslaşıyorlar. Uzun oynamayı düşündüler. Orada bizim oyuncumuz var. Hakan, Abdülbatabu, Emre, Orta, Hakan, İrfan Can, bravo. Hakan'ın asisti, İrfan'ın golü. Güzel bir üç bir yaptı. Geldi sekizinci dakikada üç bir. Rahatladık biraz, evet. Bunu itiraf edebilirim. Biraz rahatladık. Emre de artık klasını gösteriyor. İrfan Can ayrıldıktan sonra forma şansını daha çok bulacaktır kendisi. Güzel ortalar açıldı bu arada. Bunu söylemem lazım. Emre Gökay kendisini geliştiriyor. Boş yere almadık. Yarım sezonluk bir kiralama dönemi olduğu için. Kendisini geliştirerek dönmesi de formaya formayı kapmak için ne kadar iştahlı olduğunu gösteriyor. Bu arada Robert Denan gol atıyor. İrfan Can asist yapan oyuncu. Robert Denan'ın da herhalde bu ilk gollerinden biri gibi gözüküyor takımdaki. Kafasını güzel vurmuş. Defanstan atağa katılmış. Oyuncularımız genellikle bunu yapıyor. Bravo beyler. dört bir. Bir serbest vuruş kazandık. İrfan Can bu sefer yine. Robert Denan ikinciyi denedi. Olmadı. Hakan baskı sürüyor. Eğer istediğimiz gibi olmadı o. Herkes bence elinden geleni yaptı. Eyüpspor'da gayet iyi oynadı diyebilirim. İkinci yarı biraz dökümler oldu Eyüpspor'da ama yine de savaştıklarını söyleyebilirim ki şu andaki konumlarını da görüyorsunuz. Savaşıyorlar. Küme düşme potasında değillerdi galiba. Hemen şöyle bakalım. Küme düşme potasındalarmış. O yüzden savaşıyorlarmış pekala. Maalesef Eyüpspor'u yendik. Bizim için de iyi bir şey ama onlar için kötü. O yüzden maalesef diyorum. İyiydiniz. Ama performansı arttırmamız lazım. Sadece bana neye kızıyorsun aslanım? Neye kızıyorsun? Yani kaç maç varsın, kaç maç yoksun. Şampiyon, evet şampiyon olduk abi. Şampiyonluğumuzu ilan ettik. Galiba öyle gözüküyor. seksen bir puanla şu anda ligi tamamladık, kazandık diyebiliriz. Diğer maçlara bakacak olursak fikstürde kaç maçımız kaldı? Bir Galatasaray maçı, bir Antalya maçı kaldı. Şimdi Gaziantep maçına gideceğiz. Ardından da Galatasaray maçıyla da bu sezonu kapatıyor oluruz diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de artık oynama şansımızı garantiledik. otuz bir milyonluk bir e, transfer bütçesi geldi. Bu bizim için çok önemli. Almak istediğim bir oyuncu vardı. Onu almaya çalışacağız gibi. Daha iyi şansımız olacak. on beşinci şampiyonluğumuz olmuş.
Gayet iyi ya, gayet iyi. Şampiyon olduk nihayet. Basın toplantısına çıkıyorum abi. Hatta çıkmayalım, neyse asistanı yine gönderelim. Süper Lig primleri ödendi. Görüyorsunuz ne kadar olduğunu. Yunus Emre'yi ben bir izletiyordum. Defansif orta saha olarak biraz daha de- detaylı isteyelim. İyi bir oyuncuya benziyor. Bakarız. Yani üç kulvarda oynadığımız için biraz daha transfer odaklı gideceğim ben gelecek sezon. Bunları da yaptıktan sonra sizlere gösteririm. Gelenler gidenler. Lig Kupa'dan ben göstermek istediğim bir şeyler var. Onları göstermek istiyorum ilk önce. Avrupa Ligi'nde final oynayacağız. Yarı final değilmiş. Yarı final, artık finaldeyiz. Eğer Gaziantep engelini geçersek de Rize Spor maçına çıkacağız. Onlar Fenerbahçe'yi üç iki bir skorla yendiler. Yani toplamda beş iki gibi bir şey oldu galiba orada. Birazdan görürüz. Pozitif futbol olarak düşüyor. Tam olur. Başlayalım hocam. Onlar da görüyorsunuz. Uyumlar yakalanmış. Bizim takımda henüz uyum yakalanmadı. Bunun için birkaç sezon geçmesi gerekecek. Yasin'in cezası var. Avrupa bu dışarılarda. Neden dışarılarda bilmiyorum. Şöyle hemen Metin Can'ı çıkartıp Avrupa bu içeri atıp Hakan'ı da içeri atmak istiyorum Selahattin yerine. Bu şekilde maça gidebiliriz. Bir sıkıntımız yok gibi. Gaston'un sakatlığı var. üç gün içinde sakatlığı geçecek. İrfan Can bu bölgede oynuyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Artık bu şekilde maça çıkacağız. Hatta Kemlin varken oynatabilir miyiz? Yok, oynatamazmışız. Tamam, İrfan Can o bölgede bir oynasın. Bakalım nasıl olacak. Ardından da gerçekten her şey belirleyecek maça çıkacağız. Galatasaray maçı. Puan farkını açıp bu şampiyonluk yolumuzda gerçekten derbiyi kazanabilirsek harika olur. Galatasaray maçı var. Ona çıkacağız. İlk maçı unutun beyler. yüzde yüz konsantrasyon istiyorum dedim. Kadroyu zaten biliyorsunuz onları. Bizim kadroyu da görüyorsunuz. Artık maçı gelip finalde Rize'de tek maçlık bir maç olacaktı galiba. Bu arada Williams Semih araya girmişti. Rafa. dört birin üstüne bakalım gol atabilecek miyiz? Williams Dorgez'de dışarı attı. Önemli değil. Şöyle bir şey var. Final olarak görebildiğim maçlardan biri Portenip, yani Milan galiba o. Tam olarak emin olmasam da bana öyle görünüyor ama kadro onlarınkini andırıyor.
Rizespor maçı kritik olabilir. Fenerbahçe'ye geçtiler. üç tane gol attılar yine. O biraz zor olabilir. Bir de Galatasaray maçı var. Çünkü o bir derbi maçı. Oyuncularımız bunu biliyor. Derbilerin Beşiktaş taraftarı için nasıl bir önem arz ettiğini biliyorlar. O üç maçı yenersek güzel olacak. Bir tanesini bu bölümde oynayacağız zaten. Eğer ertelenmezse. Onu biraz konsantre mi olsanız? Araya girebilir miyiz? Badu ile geliyorlar. Dışarı vurdu. Offside'miş ayrıca. Rafa ile korner kullanıyoruz. Topu takip eden Semih. İrfan Can, Efe, Robert Yanan, Busto. Verdi pası Berterame. Gol geldi. Asist Paulo Busto'dan. Deplasmanda bir sıfır öne geçiyoruz. Semih Kılıçsoy, İrfan Can, Efe, Robert Yanan, Busto. Busto asistlerinin yenisini ekledi. Berterame gollerinin yenisini ekliyor. Gol kralı çıkartabilir miyiz? Ligde buna da bakarız. Bu maç bittikten Galatasaray maçına geçmeden bir bakarız. Eğer bakabiliyorsak istatistiklerden bakmamız lazım orada. Bulursam gösteririm. Şu an sözümü vermeyeyim. Bulabilirsem o da. Bir yerlerden bakılıyordu ama onu bulmam lazım. Talimat vermeme gerek yok. Gayet iyi oynuyorlar zaten. Sadece hata yapmamaya çalışsalar iyi olur. Çok pas kaybı yapmasalar, ayaklarından topu çok açmasalar bizim için yeterli. Bravo İrfan Can, bravo Dorgezden'e. Önemli değil. Rafa orta topu kaybetti ama İrfan kazandı. Demre G. Ah be. Yine bir korner daha kullanacağız. E, gol geliyor mu? Rafa Silva. Bartu orada. Semih. Orada bir karambol oluştu. Kalecileri çıktı aldı. Mbakata'ya dikkat. Semih bravo. Baskı yapıyor Semih. Oha. <laughs> Vay be. Güzel bir gol yedik bu arada. Eğer offside yoksa güzel bir gol yedik. Offside'miş güzel ama güzel bir gol atıldı. Bunu söylemeliyim. Güzeldi, bunu beklemiyordum.
Yine rakibin hatağını izliyoruz. Badu ile gelmeye çalışıyorlar. Araya girebilir miyiz? Alıyorduk az daha. Semih miydi, Berti miydi bilmiyorum da alacaktı o topu. Ayağını koyabilseydi kapardı. Alperen hata yapacak gibiler. Çıkarken hata yapabilirler. Pas hatası olabilir. Ayağını koydu orada bir oyuncumuz ama yine alamadık. Kapatın abi Badu. Direkt kurtardık mı bilmiyorum. Direkt olabilir o. Dorgezzeni ile atağa çıkıyoruz. Kontra atak olacak mı bizim için? Olmadı. O pas aktarmada gerçekten zorlanıyoruz. Efe bravo. Rafa Silva. Dribbling halinde Nolan Margara'yı yakalandık. Gücü de bizi durdurdu. Rafa'yı durdurdu. Geliyor. Siz de durdurun o adamı. Hatta Robertson'u durdurabilirsin. Sana bir talimat veriyorum. Şu şekilde bir talimat. Durdurman gereken oyuncu da şu Alexander Nolan Barker'ı durdurman lazım. Bu talimatı verdim. İkinci yarıda da bir değişiklik yapacağız. Harika oynuyorsunuz dedik. İyiydik. Ama değişiklik yapmamız lazım. Bir değişiklik yapacağız. Burada kötü oynayan kim var? Semih Kılıçsoy var. Şöyle yapalım. Semih biraz daha gerilere git. Orada seni çıkarmam gerekiyor artık. Kembin oyuna girebilir mi? Maçı çıkartır mı bilmiyorum. O yüzden bir Hakan oyuna girsin. Onun dışında İrfan Can'ı da çıkartalım. Abdülfatah'ı yapalım. Bu şekilde iyi olur gibi. Bu değişiklikleri yapıyoruz. Duruma göre Bertrami'yi de çıkartabilirim. Emre'yi de oynatabiliriz aslında. Dorgez'in iyi oynuyor ama bakarız, bu şimdi kalsın. İmzanızı atın diyelim. Buna benzer bir şey dedik. Bakalım olacak mı? Bir gol daha atabilecek miyiz? Yoksa bir sıfır mı tamamlanacak? Yoksa Gaziantep gol veya goller bulabilecek mi? Merakla bekliyorum ben de. Artık her şey oyuncularımızda. Bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Oyuna ait talimatları verdik. Oyuncularımıza talimatlarımızı verdik çünkü. Bravo Williams. Dorgezene. Kaleye döndü Doğan. Uzun oynadı. Abdülfatah'ı düşünüyor. Ona gelmedi. Konsantre. Biraz düşüklük var abi. Konsantre. Ya şu konsantreyi biraz koruyun abi. Biraz daha çabalayın da diyebilirdim. Doğan çıktı. Bravo Doğan. Rakibin baskısı var. O baskıyı kırmak adına bir değişiklik daha yapmak istiyorum ben. Kembin'i oyuna almak istiyorum ya. Kembin girmeli. Burada Dorgeles'i çıkartabiliriz aslında ama bilmiyorum. Neyse dur bakalım. Bir dur şu bir ata savuşturabilecek miyiz? Ona bakalım, ona göre değişiklik yapacağım ben. Kurtardık. Ne kurtardık? Bravo. Bravo Doğan. Uzun kullandık degajı. Nolan Berger'i durdurmanız lazım koçlarım. Durdurun onları. Geldiler. Allah'tan dışarı. Durdurun şu Nolan Berger'i. Ciğersiz gibi koşuyor adam. Yine geliyor. Bravo. Bravo Busto. Bate. Abdülfatabu'ya. Abdülfatabu. Benjiloma. Pas ver. Demir Ege. Keşke pas verseydin Demir Ege. Demir Ege'de de kondisyon bitimi var. O yüzden bir değişiklik daha yapıp Kemlin'e oyuna atacağız. Kemlin. Gir oyuna. Ama Türk oyuncu eklemem gerekiyormuş. O zaman buraya Robert Enan'ı çıkartıp herhalde bu değişiklik yapabiliriz ya da Aytuğ alarak bu değişiklik yapabiliriz belki. Üçüncü değişiklik yapıldı. Evet. Kemlin artık oyuna girebilir. Demir Ege çıkabilirsin. Emre Gökay'ı da Dorgez yerine alsak mı bilmiyorum. Şu an için böyle. Gol atabilirseniz atın ama bu skorla da bitirebilsek harika olur diyorum. Oyunculara da sesleniyorum. Daha çok çabalayın diyelim gol için, biraz daha çabalasınlar. Busto, Hakan, Kemlin. Kemlin vurdu. Kaleci kurtardı. Abdülfatabu. O da taç bizim. Taçı göremedik bu arada. Onların hatağını izliyoruz. Busto, Kemlin. Bravo beyler. Serbest vuruş görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Bize niye göstermiyorsun reji? Kemlin. Ahmet araya girdi. Ahmet de geliyorlar. Son atak şansı bu. Aman abi. Bravo Doğan. Bravo.
bir sıfır üzerine yattık galiba. Ama Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmayı bildik gibi gözüküyor. Yani Türk, Ziraat Türkiye Kupası'nda ilerlemeyi başardık gibi gözüküyor. Rakibimiz de artık Rizespor. Çok güzel oldu. bir sıfır ama yine de kazanmayı bildik. Doğan'ın kurtarışları bize tur getirdi diyebilirim. Buradan da bize ne kadar geldi bunu merak ediyorum. Doğan'ın performansı kesinlikle övmeliyiz. Son maçta önemli pozisyonlar çıkardın diyoruz. Böyle devam et. Antalya maçı ertelendi. En son Antalya maçına çıkacakmışız. Gayet iyi. Bir sonraki bölümde Rizespor. Partenop hangi takım saati? Buna ben bir daha bakarım. Galatasaray oynanacak Rizespor'la Partenop maçları. En sonunda Antalya'yla ligi de bitirmiş olacağız. Bize bir şey verdiler mi? Para falan verildi mi? Bunu merak ediyorum. Ardından Galatasaray maçına geçeceğiz. Kendilerinde sakatlığı geçtim, onu merak ediyorum. Ona da bakmak istiyorum. Busto yorgun diyorlar. Ve maça geldik. Derbideyiz. Bu sezonun son derbisi. Galatasaray derbisi. Takımı kendimiz ayarlayacağız. Gaston'u oynatabiliriz. Burada kendini kesebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Robert Henan değil de Ahmet Can. Aytuğ da sonra oyuna girebilir. Bu şekilde mantık olur. Gaston Fernandes oynayabilir. Bu kadro maça çıkacak. Yusuf da sonradan oyuna girebilir belki. Bu kadro kazanmıştı. Bu kadro bakalım yine kazanabilecek mi? Galatasaray'ı daha önce yenmiştik. Kalelerinde Muslera var mı? Muslera varsa onu geçmek bizim için biraz daha zor oluyor. Birazdan göreceğiz. Son önemli maçlardan biri bu. Yani kimse galip ayrılacağımızı düşünmüyor. Bunu onlara gösterelim. Galip gelip onları şaşırtalım diyelim. Kalelerinde Batuhan var. Muslera maalesef yok. Emekli olmuş ya da takımdan ayrılmış olabilir. Bu hiç önemli değil. Şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Buraya geçmiyorum. Alkışlıyorlar bizim oyuncularımızı, Galatasaray oyuncuları. Kupayı kaldıracak mıyız bilmiyorum. Kaldırırsak harika olur. İlk defa böyle bir animasyon görüyorum. Geçen sene oynadığımızda, iki bin yirmi üçe oynadığımızda bunu başaramamıştım. Zaten şöyle bir de bir şey vardı. Yüzler yoktu. Yüzler olmadığı için hepimiz için sıkıcı olmuştur. Ama bu sezon böyle değil. İlk sezon evet sıkıcıydı. Ama ikinci sezon daha iyi, daha soğuksuz izlenebilecek bir seri yaptık diye düşünüyorum. İlk sezon silip atın. Onu izlemeyin bile istersiniz ama ikinci sezonu bence izlemelisiniz. Baskılı olmak istiyorsak şöyle bir talimatlar verelim. Yanlış yerden talimatlara girdim bu arada. Talimatlar. Şöyle onlara bayağı saldıralım diyorum. Şöyle onlara bayağı bir saldıralım. Topa dalalım. Şöyle. Onları biraz zorlayalım.
Bu maç bizim için çok önemli. Şu şekilde girersek harika olur. Yüksek tempo istiyorum. Okey. Sarayı tutabilirsek harika olur. Kapatın abi oyuncuları. Baskı yapın. Yeler, Zaniolo, Köln. Sen gitmemiş miydin kanka? Zaniolo, Gabriel Sara. Kapatın abi. Oynattırmayın. Zaniolo. Güzel. Değerlendiremediler. İlk atak onlarındı. Biz bir konsantre isteyelim ilk önce. Galibiyet golünü atmak istiyorsak biraz saldırmamız lazım. Pozitif de başladık bir de. Bakalım. Olacak mı? Zaniolo, Icardi, Dorgezene uzaklaştırdı. Williams'a geliyoruz. İki ataklarımızdan biri olacak. Rafa Silva. Williams, orta, Dorgezene ve gol. İşte bu. Deplasmanda öne geçen taraf biz oluyoruz. bir sıfır. otuzuncu dakikada Dorgezene atıyor. İlk hatamızda golü buluyoruz. Williams, Rafa Silva ve Dorgezene işbirliğiyle gol geliyor. Batuhan'ı geçiyoruz. Bravo bize. Bravo siz oğlum. Bravo. Mükemmelsiniz oğlum. Mükemmelsiniz. Süpersiniz. Kimse bizim galip gelmemizi beklemiyordu biliyorsunuz. Williams bir kez daha geliyoruz. Semih. Williams. Semih. Dorgez'den ikinci atıyor. Bravo size beyler. kırkıncı dakikada ikinci gol de geldi. Sezonun sürpriz ekiplerinden, flash ekiplerinden biriyiz galiba biz. Süper Lig kazandık. Galatasaray'ı bir kez daha yeniyoruz. Daha önce de yenmiştik. Valla deneyecek bir şey yok. İyi oynuyoruz. Süper Lig kazanmayı ne kadar hak ettiğimizi de göstermiş oluyoruz bu şekilde. İlk yarı bitmek üzere. Bir dakika uzatma ve ilk yarı bitti. Müthiş oynuyorsunuz diyebilirim. Müthişsiniz diyoruz oyuncularımıza. Bu kadro ikinci yarıya da götürür, değişik yapmayacağım maç. Herkes iyi oynuyor. Elinden geleni yapıyor. Diğer maçlara bakacak olursak da Fenerbahçe Rize'yi yeniyor bu sefer. Ziraat Türkiye Kupası'nda yenemedikleri ekibi yeniyorlar. Flash bir şekilde elenmişlerdi Rizespor'a. Final, yarı final maçında. Son dakikalara geliyoruz. Bir oyuncu değişik yapabilirim sadece. Dorgezeni'yi çıkartıp buraya İrfan Can atabilirim. Abdul.
Fatih ve Hakan Evi'ni atabilirim oyuna. Yusuf'u atabilirim. Paulo Busto yerine bu şekilde bir de Ricardo Pepi yapabilirim. Bu değişiklikleri yapıyorum. Hadi oğlum. Bir gol daha atabilirsek harika olur. Gerçekten harika olur. üç sıfır yapar mıyız bilmiyorum. Yaparsak bizim için çok iyi olur. Taraftarımıza üç puanı üç golle vermeyi çok istiyorum. Ama yapabilirsek, yapamazsak da canları sağ olsun. iki sıfır da güzel bir skor. Bunun üzerine yapmayı sevmesem de ilk yarı işi bitirdik gibi gözüküyor. Şu ana kadar bir pozisyon olmadı. Rakibin de olmadı. Rakip takım şu anda ilk yarı tüm her şeyi denediler, çöktüler. Hiçbir şey yapmadılar abi. Hiçbir şey yapmadılar. Gelemediler de. Bizi küçük görenlere iyi bir ders verdiniz. Gözlerinizden öpüyorum dedim. Evet, kesinlikle buna katılıyorum. Canı gönülden buna katılıyorum. Galatasaray'ı yendik. Moraller onların yerlerde. Dördüncü sıraya düştüler onlar da. Trabzon tarafından geçildiler. Şimdi Fenerbahçe ve Trabzonspor'un aynı puanları var. yetmiş sekiz puan. İkincilik ve üçüncülük mücadelesi de verecekler. Okan Buruk'u da yenmiş olduk bir kez daha. Şöyle göstereyim. Ardından da bölümü bitireceğim. Nereden gösterebiliriz? Burada fikstürden gösterebiliriz. Yukarı doğru çıkıyorum. Galatasaray maçını bulmaya çalışacağım. Galatasaray maçını hazırlık maçını yapmıştık. Fenerbahçe'yi yenmiştik. Derbileri göstereceğim. Önemli olan derbiler. Burada yenmiştik diye hatırlıyorum ben Galatasaray'ı. Berabere kalmışız. Hmm, güzel. Onların takımında kim vardı bize gol atmıştı? Onu merak ediyorum. Şöyle hemen bakalım kim atmıştı bize golü. Bizde Bertrame, onlarda da Davinson Sanchez atmış. Bu şekilde berabere kalmışız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Dorgeles Nene'yi hemen övüyoruz. Maç sonu basın toplantısına açısına gönderdik. Eyüpspor küme düştü. Şampiyon biz olduk. Şampiyonlar Ligi'ne de gideceğiz. Burada Avrupa Ligi'ne gidecek takımlar belirlenecek. Bakalım kim gidecek. Bunu da ilerleyen bölümlerde, son bölümde göreceğiz. Sezon finali bölümünde göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.